Yine geldiğimizde bunlar.
Çıkmış olur.
Evet.
Biz gelemezsek Zübeyde teyzenin fotoğrafını gönderir ya da bize fotoğrafını getireyim mi?
Manzaramızı böyle bir alalım. Evin çevresinde çitledik arsayı. Bir hafta sonu yine buradayız. Evet. Tarlalar yeşillenmeye başladı. Çok güzel bir esinti var. Gökyüzü. Şöyle. Oh. Günlük yürüyüşümüzü de yapalım. Herkes sarımsak, soğan ekme işine girmişken ben biraz yürüyeyim. Süper bir hava var. Oh. Şöyle şu karşılar biraz yaklaştırayım. Süper. Oh, harika. Çok güzel. Yürüdükten sonra biraz koşacağım. Şu görünen tepeye aşıp ilerleyeceğim. Sonra geri döneceğim koşarak. Çünkü bu havada koşmak süper olacak. Sevgiler.